Pir Sultan Abdalım hey dost, dünya durulmaz. Gitti giden ömür ömür geri dönülmez. Gözlerim şah yolundan ayrılmaz. Ben de bu
Diyarbakır Hançepek'te büyüdüm. Fatih Paşa Mahallesi Topaloğlu Sokak No 11 numarada oturdum. O dönemdeki arkadaşlarım, yani hayatım çok güzeldi. Ben memnundum o hayattan. Eski zamanda sevgi vardı, şefkat vardı, merhamet vardı, iyilik vardı, güzellik vardı. Ekmeğe salça sürerdik, yerdik. O ekmek salça şimdiki baklavadan, kadayıftan, sana söyleyeyim kavurmadan daha güzeldir bence. İsterdim ki eski hayat olsun, eski dönem hayat olsun. Bu elbisem de üstümde olmasın.
Yeşime bajarı libin siyah dare, libin siyah dare. Yeşime bajarı libin siyah dare, libin siyah dare.
Her insanın elbet bilirsen zaten bir derdi vardır. Derdi olduğu için bir sorun sıkıntısı muhakkak içinde bir acı ateş vardır değil mi? Ben de yani bıktım, yani bulandım, kendimi bir köşeye savurdum. Baktım olmadı, hep yalnız kaldım. Ora bura takılmadım, kimseyle arkadaşlık etmedim. Derdimin dermanını aramaya çalıştım, bulamadım, baktım. Nereye gittim, kimse bana yardımcı olmadı. Şöyle böyle bizim resmi kurumlarda, orada burada şurada. Ben de öyle dertten, kederden kendimi saza vurdum. Arkadaşlık yaptım sazımla. Ben çaldım, o söyledi, o çaldı, ben söyledim. Birbirimizle anlaştık. Yıllardandır o böyle, o benden kopmuyor, ben de ondan kopmuyorum. Ne yapayım?
Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben yaramı kendim sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım, benim neler çektiğimi kim bilir.
Benim sabrım, dostum, arkadaşım benim bu sazımdır. Bir de benim derdimden anlayan arkadaşlarımdır. Derdimden anlamasa kardeşim o yoluna gitsin, ben yoluma gideyim, ne yapayım? İnsanlara gider derdini anlatırsın. Derdini anlattığın zaman bakıyorsun ki sana yardımcı olmaz. Üzülürsün ki keşke anlatmayaydım. Çünkü daha dert üstüne dert canına girer. O yüzden anlatmayaydım dersin. Kalkıp yani bakarsın olmaz, ne yapacaksın işte.
Öldürür beni. Bir tabip olup da gel sar yaramı, bu senin aşkından öldürür beni. Beni, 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 sevdalım beni, belalım beni. Beni, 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 sevdalım beni, belalım beni.